Bir dakika bir ülke serimizde Fransa'dayız. Bir Batı Avrupa ülkesi, 551.500 kilometre karelik yüz ölçümüne sahip, dairesel bir görüntüye sahip Fransa. Başkenti Paris ülkenin kuzey kısmına daha yakındır ve ülkenin en kalabalık şehridir. Ülkede 68 milyonun üstünde bir nüfus var fakat nüfus çok az artıyor. Avrupa'da dinamizmini kaybetmiş, nüfus açısından yaşlanmış ülkelere verilebilecek en önde gelen örnek Fransa'dır. Bu ülkenin jeomorfolojik görünümünü tarif edecek olursak ülkede ovalar, alçak tepeler ve platolar öne çıkıyor. Ülkenin İsviçre ve İtalya sınırı genç kıvrım dağlarından oluşuyor. Juralar ve Alp dağları burada. Bir diğer genç kıvrım dağları Pirenelerdir. İspanya sınırındadır. Yani Pireneler ve İsviçre, İtalya sınırındaki Juralar ve Alpler aslında bir yönüyle de genç oldukları için deprem alanlarını da oluşturur. Ülkenin farklı alanlarında eski araziler bulunmakta. Bunların öne çıkanları Bretanya, Massif Sentraller, Almanya sınırındaki Vosges'lar ve Belçika sınırına yakın bölgedeki Ardenler'dir. İşte bunlar da ülkenin eski arazileridir ve buralarda deprem olmaz. Ülkede en önemli vadi burada Massif Sentral dağlarıyla diğer taraftaki Alp dağları arasındaki bir oluktur. Burası Ron Vadisi'dir ve ünlü bir yerdir burası. Mistral rüzgarı işte burada esiyor. Bazen o kadar hızlı eser ki vadiye kanalize olarak hızını arttırır ve bir treni devirecek kadar hız kazanabilir. Fransa'nın en yüksek noktası Mont Blanc tepesi İtalya sınırında yer alır. Buranın yükseltisi 4807 metredir ve Avrupa'nın en yüksek noktası da burasıdır. Ülke kuzeyden Manş Denizi, batıdan Atlas Okyanusu, güneyden Akdeniz'le çevrili. Burada Korsika adası var. Bu ada da yine Fransa'ya bağlıdır. Fransa eski bir sömürgeci bir ülkedir ve farklı kıtalarda toprakları da bulunmaktadır günümüzde halen. Ülkenin doğusunda İtalya, İsviçre, Almanya, yine kuzeydoğusunda Lüksemburg, Belçika yer alır. Bir diğer taraftan İspanya ile komşudur. İspanya ile arasında Andorra diye küçük bir ülke vardır. Yine güneydoğu kısmında Monaco Prensliği var. Bu da bağımsız bir ülke aslında ama her tarafı Fransa topraklarıyla çevrilidir. Fransa'da iklim yapısı çeşitlidir. Atlas Okyanusu ve Manş Denizi kıyılarında nemli ılıman okyanus iklimi görülür. İç kısımlarında karasal iklim görülür. Akdeniz kıyılarında ise Akdeniz iklimi görülür.